Merhabalar sevgili Kahveyda izleyicilerim. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyifleriniz yerindedir. Bugün 2020 Şubat ayı aşk, sağlık, evlilik, para, kariyer, iş gibi çıkan bütün konuları ele alacağız. Öngörü yapacağız. Bana kişisel fal baktırmak isteyen arkadaşlarım WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Aynı zamanda Instagram kahveyda hesabımdan da yazabilirsiniz. Şimdi Koç ve yükselen Koç burcuyla 2020 Şubat ayı falımıza bakalım. Öncelikle sanki bazılarınız yeni bir sağlık sorunu atlatmış gibi gözüküyor. Göğüs kısmı, boyun, boğaz, kulak gibi sanki bir rahatsızlık yaşamışsınız. Geçmiş veyahut da böyle çok az esintileri kalmış gibi gözüküyor. Bazı mahkemeyle alakalı konularda sonuçlanmalar var. Özellikle boşanmalar gerçekleşmiş. Sanki süregelen davalar varmış. Bunlarla alakalı, bunun dışındaki mahkemeyle alakalı konular, bunlar miras olabilir, paylaşım olabilir, herhangi farklı davalar olabilir. Bir kısım sonuçlanırken bir kısmın devam edeceğini görebiliyorum. Aslında boşanma yaşayan arkadaşlarım bir tarafı sevinirken bir tarafı melankolik olarak görüyorum. Birazcık acı çeken kişiler var sanırım. Haklısınız. Kolay değil. Çok büyük bir 15 rakamı çıkmış. Çok da güzel bir 15 rakamı çıkmış. Yani sanki ayın 15'inde veya bugüne itibaren 15 gün içinde yaşayacağınız bir şey. Sanki sizin hayatınızda açılacak yeni bir sayfa. Bundan sonraki hayatınızda devam edecek bir olayın ilk başlangıcı olabilir. Çok güzel bir gelişme çıkmış burada. Bir de bu mahkemeyle alakalı konularda para alışverişi söz konusu. Yani sanki sonuçlanan bazı davalarda almanız gereken bir paraya hak ediş var gibi gözüküyor. Her ne kadar adli yolla da bu dava kazanılmış olsa bile karşılıklı hala bazı münakaşaların devam edeceğini görüyorum. Yani bu bir mal mülk olabilir, bir parayla alakalı konu olabilir. Bunları söyleyebilirim size. Bir insan var, hani böyle bir sihirbazlık gösterisi öncesi sanki palyaçolar yaparlar. Aynı anda 3-5 tane topu havaya atıp tutarlar. Böyle eller karışır. Burada böyle bir figür var. Sanki böyle bir şey yaşayacaksınız da aynı anda hangisini nasıl yapacağınızı mı şaşıracaksınız veya hepsini bir anda yapmaya mı çalışacaksınız? Kollarınız çünkü ahtapot gibi olmuş, birçok şeye yetişmeye çalışır gibisiniz. Bazılarınızın yaşayacağı ufak tefek sıkıntılardan dolayı ailenizin arkanızda olduğunu görüyorum. Hem maddi hem manevi olarak aile desteğinin burada çok büyük olduğunu görüyorum.
İşinizle alakalı şu an iyi giden bir memnuniyet var. Fakat işinizle alakalı ilerleyen günlerde ya bir yenilenmedir, ya bir giriş çıkıştır, ya bir herhangi sözleşmedir. Bilemiyorum. Bunlarla alakalı bir kağıt, yazılım, bazı konular var. Bununla ilgili ilerleyen zamanlarda bir haber alacaksınız. Bu da sanki ya Şubat'ın sonu ayın 25'i ya da Mart ayı gibi sanki gözüküyor. Bir 25 rakamı var. Aynı zamanda bununla alakalı da bir gelişme olacak gibi gözüküyor. Birisi birisine kafa tutuyor. Daha doğrusu bir bayanın bir erkeğe sanki bütün sesinin son haliyle bağırdığını görüyorum. Çünkü çok ciddi bir şekilde kızdığını görüyorum. Karşınızdaki kızdığınız insan bir erkek. O erkeğin adının içinde A harfi var. Bununla alakalı böyle bir can sıkıntısı olacak bir olay yaşayabilirsiniz. Çok küçük bir bebek var. Yeni bir bebek haberi alacaksınız veya güzel bir oluşum sizin için başlayacak. Aslında bazılarınız nihayet artık önümü görmeye başladım diyecek. Yani bu özgürlükle alakalı olabilir. Bilemiyorum, bir şeylerden belki kopmuşsunuzdur. Belki uzun zamandır beklediğiniz bir şeydi. Yani şöyle söyleyeyim size, kalbinizi aşka açıyorsunuz diyebilirim size. Fakat tabii ki daha böyle bir tedbirlisiniz. Kaygılarınız ve korkularınız, endişeleriniz hepsi sanki toplanmış sizin arkanızdan geliyor gibi. Bir arabayla alakalı konu var burada. Fakat bu araba sanki arızalı gibi, bunun böyle bir itilmesi, el yordamıyla itilmesi, yani yolda kalabilirsiniz. Bir arıza görüyorum bununla alakalı. Arabayla birazcık uğraş var. Sanırım birazcık da parasal bir durum olacak arabayı yaptırmakla alakalı diyebilirim size. Bir hediyeleşme var, bir alma, verme. Bunun böyle bir özel gün olduğunu düşünüyorum da sanki ya biri size içinden gelerek bir hediye alacak ya siz birine içinizden gelerek bir hediye vereceksiniz. Bazı eşlerde veya partnerlerde üçüncü bir şahıstan dolayı birazcık tartışmalar, sıkıntılar görüyorum. Ama artık şöyle ki sanki bu üçüncü şahıs o kadar uzun zamandır bir arada ki yeni bir şey olduğunu düşünmüyorum ben bunu. Üçüncü bir kişi bilemiyorum, belki de her iki tarafın yakınlarından birisi de olabilir. Tam emin olamadım bundan. Ama yani şöyle bir şey söyleyeyim. Aile huzurunuzu veya iki kişinin arasındaki sıkıntının sebebi üçüncü bir insan olarak desek daha doğru olacak sanki. Gökyüzünden süzülen çok güzel kuşlarınız var. 3 tane arka arkaya haber alacaksınız. Bunların sanki iki tanesi birbiriyle bağlantılı, bir tanesi farklı olarak gözüküyor. Ayrı bir haber olarak gözüküyor diyebilirim. Bir tamirat, bir tadilat, bir durum olacak. Bilemiyorum, eli yatkın olanlar, çünkü burada kocaman bir İngiliz anahtarı çıkmış, sanki tutup tamire başlamış gibi gözüküyor. Bay bayan fark etmiyor. Dediğim gibi o yeteneği olan, kabiliyeti olan sanki bunu gerçekleştiriyor gibi. Koskocaman bir Y harfi var. Böyle kocaman, tam böyle kalbinizin, yüreğinizin ortasında durmuş bir G harfi var.
G harfi de çok çok kolay çıkan bir harf değildir aslında kahvede ama bilemiyorum kimileri için ne ifade ediyor. Bir kalabalığa gireceksiniz, bir topluluğa gireceksiniz. Bu kalabalık ve topluluk çok bayağı bir böyle büyük topluluk. Yani bu 3, 5, 10, 15 kişi değil. Burada ciddi anlamda bir kalabalık var. Burada bulunacaksınız. Aslında birazcık sıkıntılı bir ortam gibi görünüyor. Ama bulunmak zorunda kalabilirsiniz bu ortamın içerisinde. Şimdi bazı şeyler var. Kafanızda böyle öncelikli olarak ayırmışsınız. Bunları kısım kısım bir araya getirmişsiniz. Bunlarla alakalı 4 ve 5 rakamı var burada. Evet, büyük bir T harfi çıkmış. T harfiyle alakalı bir erkekten, bay veya bayan onu fark etmez. Bir erkekten T harfiyle alakalı, isminde T harfi var bu erkeğin. Bir haber alacaksınız ama aldığınız haber sizin sanki hiç hoşunuza gitmeyecek gibi gözüküyor. 3 gün içinde güzel bir haber alacaksınız. 3 vakit 3 gün en fazladır. Güzel bir haber alacaksınız. Ailenizle beraber ortak sinirleneceğiniz, sizin canınızı sıkacak bir insan görüyorum ben. Yani bu insana birazcık tartışma tutacaksınız ama ya siz ailenizi engelleyeceksiniz uzamaması için ya aileniz sizi engelleyecek uzamaması için. Ama böyle birisine bir öfke duyabilirsiniz. Sanki bir iftira demeyeyim de arkanızdan konuşulan bazı şeylerin aslı astarı olmayan bazı şeyleri duymanız gibi sizi böyle öfkenizi kaybettirecek şekilde sinirlendirecek bir konu diyebilirim sizlere. İşle alakalı elinize geçecek küçük bir miktarda artış görüyorum. Ben sizin sanki bunu Şubat'ın ortalarında alacakmışsınız gibi. Ama siz buna sevineceksiniz. Aslında küçük bir artış diyoruz ama sizin için ciddi anlamda büyük olabilir. Bununla alakalı da bir sevinç yaşayacaksınız. Bir bayan var. Sanki bu bayan hayatında kimse olmayan bir bayan için bir öneride bulunacak. Aslında iki tane insan var. Sanki bir tanesi ön plana çıkmış gibi bir öneride bulunabilir. Bir buluşma gerçekleştirebilirsiniz, bir kahve içebilirsiniz gibi. Önü de açık gözüküyor bunun ama bundan sonrasında ne düşünürsünüz bilmiyorum. İlerleyen zamanlarda bir karar vermeniz gereken durum olacak. Bu kararla alakalı iki yol değil, üç tane yol var. Ciddi anlamda kararsızlık yaşayacaksınız. Yani ne kadar düşünseniz de sanki boş, sürekli insanların fikrini soracaksınız ama herkesin verdiği fikri benimsemeyeceksiniz. Yani aslında soruyorsunuz fikir ama gene de onların fikrine hükmetmiyorsunuz. Ben kendim karar vereyim diyorsunuz. Dediğim gibi çok arada kaldığınız bir durum burada söz konusu gibi gözüküyor.
Bazıları bir sanki eşya toplamış gibi, eşyalarla alakalı bir konu var gibi. Bilemiyorum, bir taşınma mı, ev değişikliği mi, yoksa eşya değişikliği mi, bir yenileme mi, veyahut da odadan odaya yapılan bir değişiklik mi, onu da bilemiyorum ama kenara toplanan bir eşya var. Sanki bazılarını dışarı çıkartmışlar. Belki de bir tamirat tadilatla alakalı olabilir. Hatta bununla alakalı da sanki size yardıma gelen insanlar var. 1, 2, 3, 4, 5 tane de dışarıdan insan var sanki. Bununla alakalı bir şeyler yapıyorsunuz gibi gözüküyor. Bir arkadaşlarla bir araya gelip bir yerde buluşacaksınız. Çok ferahlı bir ortam burası. Güzel haberler var burada. Yani uzun zamandır sanki görmediğiniz veya vakit ayıramadığınız kişilerle bir araya gelme var. Gayet güzel çıkmış. Koyu renk böyle çok sevimli, böyle kutu gibi bir araba çıkmış. Çok fazla araba modellerinden anlamam ama Vos Vos değil. Daha böyle önü kısa. Gerçekten böyle şişko çok tatlı bir araba çıkmış. Siyah olma ihtimali çok yüksek. Koyu renk olarak çıkmış burada. Sanki bu arabayla da sonradan size katılacak bir arkadaşınız var gibi gözüküyor. V harfi ve Ç harfi çok bir şey çıkmış. Keskin çıkmış. Hatta Ç değil Çetin olarak geçiyor burada. Çetin yazıyor burada, evet. Bir haberleşme duyacaksınız. Bu Çetin her kimse sinirleneceğiniz bir insan. Bu insana sinirleneceksiniz. Sanki bu insanla alakalı dolaylı bir laf duyacaksınız. Bu insana sinirleneceksiniz. Kafanızdan geçirdiğiniz çok güzel bir anahtarınız var ama anahtarınızın şu anda vakti var. Yakın bir zaman gibi gözükmüyor. Çok güzel bir 7 rakamı ve 5 rakamı var. Alacağınız iki tane ayrı haberiniz var. Ayrı ayrı zamanlarda. 5 rakamından hemen birkaç gün sonrasında atmanız gereken bir imza, bir kağıt, bir durum var. Çok aydınlıkta gözüküyor. Bunu söyleyebilirim size. Aile büyüklerinden birinin ciddi bir rahatsızlık değil. Ayın 22'sini vermiş. Ufak bir belki bir MR çekimidir, belki bir röntgen çekimi gibi olabilir. Çünkü başı dik duruyor. Sanki göğüs kısmından alt kısmının filmini çektirir gibi bir durum olacak. Yanında bulunabilirsiniz veya haberleşebilirsiniz gibi. İlerleyen günlerde bir haber duyacaksınız. Bu haber balon haber. Arkası gelmeyecek bu haberin. Birazcık heyecanlanacaksınız. Sizi birazcık ilgilendiren bir konu ama arkası gelmeyecek. Anlayacaksınız ki ortaya atılan bir laftan ibaret olduğunu. Çok böyle kaşları hilal gibi diyeyim ben size, böyle yani güzel kaşlı birisi çıkmış. Bu her kimse bilemiyorum. E harfiyle başlıyor bunun adı. Emel de olabilir, Emine de olabilir. Tam karar veremedim. Bu insanla alakalı aranızda küçük bir parayla alakalı bir konu olacak. Ama dediğim gibi sıkıntılı değil. Bazılarınızın kalbinden söküp atmak istediği bir insan var. Ne kadar da uğraşsa nedense o orayı bırakmıyor veya siz onu bırakamıyorsunuz. Ama dediğim gibi çok geride ve derinlerde kalmış. Hala içinizden o insanı düşünebiliyorsunuz.
Bu da size her halükarda sıkıntı yapıyor. Bu insanın hemen yanına bir L harfi çıkmış. Her anlamda bu sizi boğuyor. Yani eskiye götürüyor. Öyle diyebilirim size. Evet, bir de tarotlarımızdan kart çekelim. Sevgili Koç burcu ve yükselen Koç burcu. Evet, kartlar hoplamaya başladılar. Dikkat edelim. Oo, çok güzel. Yenilik, güzel haberler, gelişmeler. Birazcık daha diyor zamanınız var. Birazcık diyor bekleyin. Oo, çok güzel Koç burcu. O kadar güzel ki zaten şöyle söyleyeyim. Güneş kartıyla ve toplu para. Çok güzel çıktı. Biraz diyor vakti var. Birazcık diyor bekle. Bekledikten sonra bunlar sana gelecek diyor. Sen içini ferah tut diyor. Borçlar ödenecek diyor. Yeniden diyor bolluk berekete kavuşacaksın. Hatta bir hamile bebek isteyenlere bir hamilelik haberi olabilir. Hatta bir erkek çocuğu olabilir. Kısmet nasip bekleyenler, evlilik bekleyenler, beyaz atlı prensiniz burada. Size her an gelebilir. Ciddi anlamda çok güzel çıktı Koç burcu. Yani fincanınız da güzeldi ama tarotunuz çok daha güzel çıktı sevgili Koç burçları. Dilerim diğer burçlara da aynı şekilde güzel kartlar isabet eder diyorum. Evet, beni dinlediğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için ve like'larınız, beğenileriniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın efendim. Hoşça kalın.